Herkese merhaba. Bugünkü videoda 7. sınıflara özel çok istendiği için bursluluk sınavında çıkmış olan 3 adet soruyu inceleyeceğiz. Sorularımız 2020, 21 ve 22 yıllarında çıkmış. Ünite olarak yine saf maddelerle ilgili olan ünitemiz, periyodik cetvelle ilgili olan ünitemizle ilgili sorularımız. Şimdi sorulara bakalım. Buna göre de ben nasıl bir soru çıkabilir, bununla ilgili yorumda bulunacağım yine. 19. soru 2022 yılında gelmiş. Bakalım. Bir öğrenci numaralanmış kartlara bazı elementlerin adlarını ve sembollerini yazmıştır. Buna göre öğrenci bu kartlardan hangilerinde elementlerin sembollerini yanlış yazmıştır? Burada bize direkt temel seviyede bilgi sorusu gelmiş. Elementlerin sembolleri zaten 7. sınıfın içerisinde çok önemli olan bir konu. İlerleyen seviyelerde de özellikle lisede, AYT, TYT sınavlarında da elementlerin sembolleriyle ilgili çok fazla soru geliyor. O yüzden bunları bilmek 7. sınıftan itibaren sizler için çok fazla işinize yarayacak ve çok soru çözmenizi sağlayacaktır. Yanlış yazılanı soruyor. Karbon demiş. Şimdi karbonun sembolü C harfiydi. Kalsiyum burada sembolünü verdiği element kalsiyum olarak adlandırılıyor. Birincisi yanlış oluyor. Üçüncüsüne bakalım. Demir demiş. Demir Fe diye sembol etmiş. Bu da doğru oluyor. Demiri Fe ile sembol olarak gösteriyorduk. Yan tarafta neon diyor. Neon'u N harfiyle göstermiş. Neon N harfiyle değil, ilk iki harfle gösteriliyor. NE olarak sembol yapıyorduk. Buradaki N harfiyle gösterilen ise azot elementi oluyor. Yani bu da yanlış oluyor. İkinciye de yine bakalım ne vermiş. Kükürt diyor. Kükürtü S ile sembol olarak göstermiş. Bu ifade zaten doğru oluyor. Yanlış olan iki tane 1 ve 4. B şıkkı yanlış oluyor cevabı. Şimdi de 2021 yılındaki soruya bakalım. Burada da yine elementlerin değil bileşiğin formülüyle ilgili bir soru vermiş. Yine bu da bu konunun içerisinde element bileşik formülleri iç içe olduğu için bunu da burada buraya koymak istedim. Bu bileşiğin adı ve formülü aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir demiş. Yangın söndürme tüplerinde bulunur demiş. Yangın söndürme tüplerinde neyi kullanırız? Tabii ki karbondioksiti kullanıyoruz. Gazlı içeceklerde de karbondioksit gazı bulunuyor. Bu bileşiğin formülü zaten bizim bileşiklerin formülünde çok fazla bilmemiz gereken bileşik formülü yok. Tuz önemliydi bizler için. Tuzu NaCl olarak gösteriyorum. Su önemlidir. H2O olarak gösteririm. Karbondioksitim de CO2 olarak gösteriliyor. Burada doğru olarak gösterileni sormuş zaten. Cevabım direkt B şıkkı oluyor. CO2 karbondioksit diyorum.
Ve son sorumuza bakalım. 2020 yılında gelmiş olan sorumuz. Burada da Ayşe öğretmen elementleri ve sembolleri öğretirken aşağıdaki gibi bir tombala kartı hazırlamış. Bir öğrenci element isimleri ve sembollerinin yazılı olduğu torbadan iki tane pul çekiyormuş. Çekilen pullardan bakır ve ZN yazdığına göre öğrenci pulları karttaki hangi numaraların üzerine koymalıdır? Şimdi bakır ve ZN yazan elementin hangi ne olarak yani adlandırıldığını bulmam gerekiyor. Bakırın sembolü nasıldı? Cu bakırdı. İkincisi oluyor. ZN dediğimde benim nedir? Tabii ki çinko oluyor. Yani 2 ve 4 olması gerekiyor. Çinko da 4'teymiş. Cevabım B şıkkı çıkıyor. Şimdi bu üç soruya bakarak nasıl bir soru gelebilir bu yıl? Gördüğünüz gibi 2020, 21 ve 22 yani 3 yılda da bu konuyla ilgili elementlerin sembolleri ya da bileşiklerin adlandırılmasıyla ilgili kesinlikle bir soru gelmiş. Bu yılda 22 ve 20 yıllarında 2 yıl arayla element sembolünü sorduğuna göre 21'den sonra 23 yine 2 yıl arayla da bileşiklerin formülüyle ilgili bir sorunun gelebileceğini düşünüyorum. Yine şurada yazdığım yaygın olan özellikle tuz ve su çok sorulabilecek bileşiklerdendir. Belki tuzu sorar, belki suyu sorar ya da farklı bir şey sorabilir ama çok ekstrem bir şey sorulacağını düşünmüyorum. Çünkü çok fazla bilmemiz gereken bileşik sembollerinden yola çık, bileşik formüllerinden yola çıkarak soru soruluyor. Daha 7. sınıf ortaokul düzeyinde olduğumuz için. O yüzden tuz ya da suyun gelebileceğini düşünüyorum. Yine element sembolüyle devam etmek isterse de element sembollerinin ezberlenmesi gerektiği için bunlarla ilgili yine elementlerin sembolü hangisi yanlış verilmiştir şeklinde bir soru gelebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.